Merhaba arkadaşlar, yeni bir arabayla daha beraberiz. Çok güzel bir F-150 yapacağız Konya'ya. Bugün Batur Bey yok. Videonun açılışını ben yaptım. Videonun devamında Batur abi tekrar görebilirsiniz. Araç F-150 olacak. 22 jantlı, çok büyük, çok güzel. Devamını hep beraber göreceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, bir yapım aşamasının daha sonuna geldik. Aracımızı teslim edeceğiz. Aracımız Konya'dan geldi. Sıfır Stormtrak. Bizi beğenmişler. Yaptığımız işleri de güvenmişler. Ve aracını bize yolladılar. Biz de aracı dört dörtlük bir şekilde yaptık ve Konya'ya uğurlayacağız. Bu araç sıfır bir araçtı. Videonun başında da göreceksiniz. Biz buna F-150 dönüşümünü yaptık. Profesyonel şekilde yükseltmesini yaptık. Boyama işlemleriyle birkaç aksesuarla güzelleştirdik ve Gültaş imzasını attık. Neler yaptık bu araçta? Dediğim gibi F-150 kitimizin montajını yaptık. Bu şekilde biliyorsunuz ki ön kaputumuz değişiyor, çamurluklarımız değişiyor, farlarımız, panjurumuz, ön tamponumuz, alt muhafazamız, bunlar değişim yapılarak görünümü değiştirmekteyiz. Bunun dışında biz bu araçta profesyonel yükseltme kiti kullandık. 22 inç jantlarımızı kullandık bu araçta. Mud-Terrain lastiklerimizle daha da şık bir hale getirdik. Ve yükseklik olarak da biraz yüksek bir araç oldu. Bütün detaylarını piyano bilek parlak siyah yaptık bu araçta. F-150 aynalarımızın montajı yapıldı. Tavanımıza offroad mumizörümüz yapıldı. Cam filmlerimiz yapıldı ve basamaklarımıza aydınlatma işlemleri yapılarak daha da şık bir hale getirildi. Videolarımızda anlattığımız gibi arka çamurluklarımızda komple doldurma işlemi yapıyoruz. En ufacık bir esneme yok. Yolda giderken titreme gibi bir şikayetler yok bizim yaptığımız araçlarda. Bu şekilde araçlarımızı teslim ediyoruz. Gördüğünüz gibi rengi de kontrol ederseniz bu orijinal rengimiz ve boyanan parçamız, renk ayrımımız bulunmamakta. Aynı kodda aynı şekilde boyası yapılmakta. Arka kısımda sürgülü kapağımız yoktu biliyorsunuz bu araçta. Sürgülü kapak montajı yapıldı. Kasa havuzumuzun montajı yapıldı. Arka bagajda da Ford kaplamamızla daha da detaylandırıldı. Yan tarafa doğru devam edelim. Depo kapakları ile ilgili hep problemler gelmekteydi. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. İç tarafta dolgumuz yapılmakta. Bu tarafı da çekelim. Hiçbir boşluk kalmayacak şekilde montajı yapılmakta. Evet, bu aracı da teslim edeceğiz birazdan. Şimdi araçlarınızı niçin bu şekilde yapmayalım? Bunun için irtibat numaramız 0212 671 19 99. Bunun dışında teknik bilgi, fiyat bilgisini de bu telefon numarasından alabilirsiniz. Bunun dışında abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla, yeni araçlarla, değişik projelerle karşınızda olacağız. Yakında güzel sürprizlerimiz de olacak sizlere. Bizi takipte kalın. Abone olmayı tekrar dediğim gibi unutmayın. İyi seyirler.